Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kedi inceleme kumuyla beraber, kedi inceleme kumu, kedi kumu inceleme videosuyla beraber karşınızdayım. Bu Gardenmix'in aktif karbonlu kedi kumunu yine içinizden bir incelememi istemişti. Şimdi bu kedi kumunu inceleyeceğiz. Yine bunun da diğerlerinde olduğu gibi işte çok iyi topaklandığı, az tozlu olduğu falan filan gibi özellikleri var. Ekstra hani herhangi bir belirtilmesi gereken bir özelliği yok. Şimdi hep birlikte inceleyeceğiz, değerlendireceğiz. Video sonunda da yorumlarımızı yapacağız. Bu kumu tercih etmeli miyiz, etmemeli miyiz ona karar vereceğiz. Birkaç gündür kullanıyoruz bu kumu da. Şöyle göstereyim. Topakları güzel. Yani sert oluşuyor. Ama yine de büyük ihtimal kum seviyesi az olduğu için bu kumun litresini az almışım. O yüzden bazen topaklarda parçalanma oldu. Bir de mesela dibine yapmışlar böyle. Bayağı da yapışmış. Ama büsbütün olarak çıktı topak. O yüzden topak performansının iyi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle. Koku hapsetmesi de güzel. Koku falan hiç oluşmuyor genel anlamda. Sadece baştaki toz seviyesi yine biraz fazlaydı. Evet, Gardenmix'in kedi kumu incelemesi de bu şekildeydi. Genel olarak yorumlarımı yaparsam da topakları güzel oluşuyordu aslında. Aktif karbonlu kumların hemen hemen hepsi üç aşağı beş yukarı zaten aynı performansı sergiliyor. Sadece içlerinden daha az tozlu olanı ve daha güçlü topakları arıyoruz diyebilirim. Mesela bunun topakları kum seviyesi azaldıkça hemen e, dağılmaya başladı. Ama dağılmaları böyle çok küçük taneli de olmadı. Böyle hmm, yine de irili ufaklı, böyle büyük büyük dağıldı diyeyim. Nasıl anlatayım bilemedim bunu ama hani genel olarak topak performansı dağılsa bile güzeldi. O yüzden sevdim bunu. Koku hapsetmesi de iyiydi. Fena değildi. Bunu da göstereyim şöyle.
Ama yani sanırım altı litresini ben çok da uyguna almadım. O yüzden bu kedi kumunu çok da bilmiyorum yani hani fiyat olarak Goldlife aktif karbonu ve vancat aktif karbonunun performansını daha çok sevmiştim ama bu onlardan daha tozsuz olabilir. Ee, tozsuz istiyorsanız mesela daha az tozsuz istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Ama yok abi benim topaklarım iyi olsun diyorsanız onlardan birini tercih etmenizi öneririm. Bu kedi kumu da böyleydi işte. Bu da bitti. Bakalım başka bir incelemede görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklayarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. İncelememi istediğiniz kedi kumlarını yorumlarda bekliyorum. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.